Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan'ı Mercan T V Kahta ofisinde ziyaret etti. Milletvekili Tutdere, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Burak Binzet, Kahta İlçe Başkanı Mustafa Celayer, İlçe Gençlik Kolları Başkanı Rodi Yıldırım ve yöneticileri eşlik etti. Ziyarette Kahta ilçesi gündemi ve Türkiye'de yaşanan ekonomik krizin ilçe etkileri ele alındı. Ziyarette açıklama yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi Tutdere, İl Başkanımız Burak Binzet, Kahta İlçe Başkanımız Mustafa Celayer, İlçe Gençlik Kolları Başkanımız Rodi Yıldırım ve yönetici arkadaşlarımızla birlikte Adıyaman'ın dünyaya açılan penceresi Mercan T V'nin Kahta temsilciliğindeyiz. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Aslan ve ilçe temsilcisi Abdullah Aslan ile bir araya gelerek başarılı ve hayırlı olsun dileklerimizi ilettik. Misafirperverlikleri için Mercan T V ailesine teşekkür ediyoruz ifadelerine yer verdi. İl Başkanımız Binzet ise Kahta ilçesinde çeşitli ziyaretler gerçekleştirdiklerini, bu kapsamda Mercan T V Kahta stüdyolarını ziyaret ettiklerini dile getirirken misafirperverliğinden ötürü Başkan Aslan'a teşekkür etti. Kahta Başkanı Celayer ise Kahta'nın sorunlarını vatandaşlara ulaştıran Mercan T V'ye teşekkür ederek yayın hayatında başarılar diledi. Agat Başkan Aslan ise ziyaretten ötürü teşekkür ederken çalışmalarında başarılar dilerken açıklamasını şu ifadeleriyle son verdi. Mercan T V Kahta ofisimizi ziyaret eden Türkiye Büyük Millet Meclisi Katip Üyesi Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Abdurrahman Tutdere, İl Başkanımız Burak Binzet, Kahta İlçe Başkanımız Mustafa Celayer, İlçe Gençlik Kolları Başkanı Rodi Yıldırım ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ederiz.